Vallahi iyi demişim yani şimdi muhtar yaylaya kaçınca köylü ne yapacak? Şimdi kim geldi mesela şimdi oraya, siz bilmediğinizi söylüyorsunuz. Yani kimin ateş ettiğini görmediğinizi söylüyorsunuz, bilmediğinizi söylüyorsunuz.
Evet.
Tabii ki şurada çok haklısınız. Şimdi bir silah sesi duyduğu zaman insanlar böyle uzaktan atıp tutmasın. Hani o silah sesiyle ya da o saldırıyla karşılaştığınız zaman onu yaparım, bunu yeme, yaparım demek o doğru değil.
Yani.
Ama hani oradan döndükten sonra yani bir tur atıp tekrar oraya gelebilirdiniz. Çünkü siz arkadaşınızı bırakmışsınız ya oraya.
Evet.
Ben sizin anlattığınızı anlamadım dün.
Şimdi ondan geldim zaten ben, anlaşamadık orada.
Evet, vallahi çok yaptık.
Evet.
Şimdi sizin arabanız köyde ee, dört buçuk yedi kim var orada? Ayşegül var. Ayşegül'cüm günaydın.
Günaydın Müge Hanım, iyi yayınlar.
Sağ ol. Şimdi bu arabanın neresine, ee, sizin arabanız değil mi?
Aynen aynen.
Evet, nereye isabet etmiş kurşun?
Sol tarafın.
Nereden girmiş, nereden?
Hemen gösteriyorum Müge Hanım. Buradan alt taraftan giriyor ilk kurşun, muhtarın iddiasına göre biri buradan giriyor, diğeri camdan giriyor, içeriği mahvediyor. Ee, sayacın orayı kırıyor saçmalar.
Ha, tüfek saçmalar mı geldi oraya?
Tüfek tüfek sıkıyor ya. Tabanca falan değil. Tüfek de dokuz şey şey. Domuz niye o? dokuz dolu deriz biz.
Domdom kurşun dediğiniz mi?
Evet.
Yok yok kurşun değil, dokuz dolu.
Hı hı.
Yani iki.
dokuz tane kurşun var içinde.
Tam
Şöyle.
Öyle mi?
saçma, küçük saçma taneleri atan.
Küçük saçmadan büyük. Saçma değil de büyük.
Ha.
Biraz daha büyük.
Bir, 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 biraz daha büyük olan.
Domuza sıkılan dokuz dolu dediklerimiz.
Ha işte domuz şeyi dedikler işte.
Aynen.
Domdom.
Yani bir tanesi arabanızın altından mı girdi, isabet etti?
Aynen bak, hatta orada şey var bak. Bir tane Ayşegül Hanım'ın yanında.
Nesi var?
Evet.
Az yukarıda, az yukarıda yaralı bir yer var.
Nerede var Ayşegül?
Heh.
Kameraman arkadaş gösterecek. Ayşegül'ün eğilmesi değil.
Şurası. Burası. Burası Müge Hanım.
Evet. Heh.
Hı. E o zaman bu bayağı size ateş edilmiş.
Zaten ilk bana ateş ediyor adam. Feyzullah abiye değil.
Tamam, buradan ateş edilmiş, oradan ateş edilip de mi cama çarptı o?
İki tane eti. Biri oraya, biri cama.
Biri cama. E cam da yani direkt sizin aslında baş hizanıza, sizi öldürmek üzere vurulan bir şey.
İki tane. Peş peşe. Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi bu arabayı bir geniş alabilir mi?
Aynen.
Ka- e, kim var orada acaba? Hakan'cığım.
Geniş alalım abi.
Hakan'cığım bir geniş alır mısın?
Hakan abi. Hakan.
Şimdi siz bu arabayı buraya, e, bizim rahmetliyi Feyzullah'ı buraya bıraktığınızı söylüyorsunuz. Bu şekilde mi bıraktınız?
Evet. Aynen.
Tamam. Sonra nasıl çıktınız buradan?
Bu şekilde indi.
Arabadaki arkadaş bize gösterebilir mi?
Dönsün geriye.
Tamam.
Kimseyi ezmeden, evet. Böyle mi?
Öyle değil, öyle değil, öyle değil. Gel.
Öyle yapmamış. Nasıl yaptınız?
Hayır, dön. Arabanın önü geriye dönüyor. Dön oradan. Heh. Dön oradan o şekilde.
Böyle döndünüz.
Aynen. O zaman o o kavak çırpılar yoktu o anda orada zaten.
Daha şu anda yok değil mi bir vurma falan?
O zaman.
Tamam. O şu anda indi, belki de eve doğru yürüyor.
Yok, yürümedi, orada bekliyor. Yürüme yok.
Bekliyor. Şimdi siz böyle buradan geliyorsunuz.
Aynen. Şimdi dönüyor oradan.
Şimdi yavaş gelelim. İlk silah sıkılan yer neresi?
Yavaş. Dön, dön aşağıya.
Aşağıya doğru dönüyormuşuz. Ayşegül'cüm sen söyle. Evet.
Döndünüz.
Yavaş karşıyı göster. Bir karşıyı görmüyoruz.
İşte burada muhtarın iddiasına göre
Karşıyı. Heh. Karşıyı görmüyoruz.
Burası mı tam?
Aynen öyle. Net olarak orası.
buradan sıkıldığını söylüyor Müge Hanım.
Net olarak orası.
Tamam Hakan, bir tam oraya geçer misin arabanın? Yani sen silahı sıkan kişi ol. Hakan tam tersi. Hakan. Hakan sen Ayşegül'ün yanına gideceksin. Yani o zaman size ateş eden kişi ya da kişiler buraya bir yere saklanmış olmalı değil mi?
Mutlaka.
Mantıken. Heh. Şimdi buradan size vurdu. İlk e, diyorsunuz ki kurşun sesini duydum. İlk arabanın altından, daha sonra da cama isabet etti diyorsun.
Aynen öyle.
Şimdi buradan gitti. Daha beyefendi aslında evin önünde.
Aynen.
Peki o zaman oradan siz buradan böyle geçerken e, beyefendinin size koşması lazım.
Feyzullah abinin mi?
Evet.
Evvel Feyzi'ye sıkılık zaten silah.
Bana...
Evvel Feyzi'ye sıkılık silah.
Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır. İlk bana sıkılık.
Önce bana sıkıldı diyor.
Hayır, Feyzi'ye vuruldu, sonra buna sıkıldı.
Abla, yengem orada ben varım ya. Bana sıkılıyor ilk evvela.
Ama nereden biliyorsunuz ki?
Hayır, evvel biz öyle duyduk.
İki tane peş peşe geliyor. Bu kadar sıkıyor. İki tane bana sıkıyor. İki tane sıktı. İkisi de benim arabayı isabet etti. Feyzullah abi nasıl sıkıyor ki o anda?
E, görmüyorsunuz ya Feyzullah Bey. Şunu bir dakika beni çekme Ahmet.
Feyzullah, Feyzullah abiyi görmüyorum da.
Şunu bir takar mısınız? Ha?
Benim arabaya sıkıldığını net biliyorum yani.
Tamam ama
Tamam, sizin arabaya sıkılmış ama sizin arabaya sıkılmadan önce e, sıkılıp sıkılmadığını bilmiyorsunuz.
Feyzi'ye sıkılık silah, Feyzi yıkılık yere.
Çünkü siz hiç silah sesi duymadığınızı söylüyorsunuz.
İki tane silah sesi.
Tamam, iki kere duyuyorsunuz.
İkisi de bana geliyor. O anda.
Tamam on, e, ama öncesini ya da sonrasını duymadım diyorsunuz.
Hocam şimdi öncesini sonrasını duymadık da şimdi orada da bunu duymayacak kadar değiliz yani. Feyzullah abi orada, ben oradayım bak.
olmadı ki.
Ama sonrasında da duymanız lazım.
Bunu duymayacak kadar. Sonrasını duymadım. Sonrası yok. Sonrasını duymadım. Sonrası ben gidiyorum orada zaten. Ben oradan gidiyorum.
Bir de arabanız hareket ediyor. Arabanız hareket ederken üst üste aynı hizadan e, iki e, isabeti de nasıl alıyorsunuz? Ben onu da anlamadım.
Adam peş peşe sıkınca alıyorsun.
Yok ya dolar.
Adam arka arkaya sıkıyor ya, alıyorsun. Peş peşe sıkınca isabeti.
Ne alıyorsunuz?
Ama araba hareketli.
Hani isabet nasıl alıyorsun diyor ya. Peş peşe sıkıyor adam, arka arkaya sıkıyor.
Aynı yere gelme.
Tamam diyor ki Şevki Hocam. Şimdi burada diyor, araba diyor hareket ediyor diyor. Şimdi araba hareket ederken size buradan bir kişi e, ateş ediyorsa hadi ilkini diyor buraya isabet ettirdi diyor.
Birinciyi sıktı. Kapıdan aldı.
Tamam. Siz buradan hareket ederken ikincisi nasıl buradan şey yapar diyor. İkisi aynı anda arabanın hareket halinde hem buradan hem buradan nasıl e, arabanız hedef halinde
İsabet eder.
Adam ara vermiyor.
isabet al- alabiliyor?
Peş peşe sıkıyor ya.
Hı?
Peş peşe de sıksa
Peş peşe sıkıyor. Yani saniye geçmiyor arasında sıktığı saniye sıkarken.
Ha, tak tak diye sıktı.
Hah, aynen bu şekilde sıkıyor. Adam böyle ara verip de sıkmıyor bana. Keyif hala sıkmıyor. Peş peşe sıkıyor. Direkt.
Biraz geç.
E tamam size buradan sıktı diyelim. O zaman bu beyefendi de şimdi... Nerede benim şeyim? Bu beyefendi de burada. Nerede şu?
Ver, ver, ver Engin'cim be. Ah, gördüm gördüm, özür dilerim gördüm, teşekkür ederim. Şimdi siz buradasınız. Yani siz aynı anda tak tak sıkıyor deseniz bile bunun böyle bayağı bir iyi bir atışçı olması lazım yani.
Tabii.
Çünkü sizin bahsettiğiniz burası ve cam.
Evet.
Cam kırıldı demeseniz sağ sol derdik. Bakın siz şu kapıyı işaret ediyorsunuz.
Evet.
Hakan'cığım dur kıpırdama. Siz burayı işaret ediyorsunuz. Buradan sonrası da cam, yani aynı hiza.
Bana çok olası gelmedi ama en azından e, bir de bu kadar peş peşe sıkan üçüncüyü de sıkardı.
Tabii.
Çok
Üçüncüyü de sıkardı. Niye üçüncüyü sıkmaktan vazgeçti?
Bulunca soralım hocam beraber. Adamı bulunca.
O kadar hızlı gitmiyorsun çünkü. O kadar hızlı gitsen, bak o
Hızlı gitmiyorum. Aynen aynen.
tüfeğin şeyini bilmiyorum yani.
kadar hızlı gitsen e, aynı hizada olmaz.
O tüfek bu kadar böyle hayır seri mi atıyor? Tüfek, tüfek öyle seri atıyor mu onun bahsettiği acaba tüfek böyle tak tak. Ama aynı hizada olması enteresan. Tamam siz buradan gittiniz, araba döndü. Şimdi bizim rahmetli beyefendi de burada.
Evet.
Şimdi buradaki kişinin buraya aslında ulaşması biraz zor. Gece karanlık. Sabaha karşı üç, öyle değil mi?
Ulaşması derken
Yani işte o zaman buradaki kişiler gene burada pusuya yatıp mı ona yaptılar yoksa yanına mı ulaştılar? Bu beyefendiyle sonra konuşmadınız mı siz ayılınca?
ben konuşamadım. Konuşanlar bilmiyorum. Ben konuşamadım.
Siz konuşamadınız da niye bir telefonla aramadınız?
Benim yasağım var. Nasıl arayayım?
Ama yasağınız var ama yani aslında sizin arkadaşınız.
Kime güveneyim? Nasıl konuşayım?
Bunu istediği kadar savcı yasak koysun. Şimdi savcı bizim aramızdaki durumu bilmez, yasak koyar ama yasak koyar ama biz birbirimizi bildiğimiz için konuşabiliriz.
Martin
Peki biri konuştu diye şikayet etse savcı zaten direkt bizi tutuklamaya almış.
Ama birini gönderirsiniz. Bu bir de sizin azanız. Öteki azayı gönderirsiniz, dersiniz ki çünkü size de sıkılmış ya silah. Size de silah doğrultulmuş. E tamam, o ne gördüğünü öğreneceksiniz ki sizi öldürmek isteyen kim ondan öğreneceksiniz.
Bu Hasan Şen'in yeğeni var, Hüseyin Şen.
Evet.
Abdurrahman Durmuş var. Bunun abisi. Onlar da azam o anda. Gitmediler. Onlara söyledim. Birkaç sefer söyledim ben. Bayağı artır şekilde gitmediler. Korkuyorlar, gitmediler. Gidin öğrenin, konuşun. Söyledim yani. Bunu sorabiliriz de.
Şimdi Muhtar Bey, bakın bu, bu zaten sizin canınızla alakalı.
Evet.
Siz ne diyorsunuz? Ben orada kalacak kadar yürekli değilim falan diyorsunuz. Birisi de size tak tak silah sıkıyor, tamam mı orada?
Evet.
Tamam. Yani savcı sizi de şüpheli gördüğü için size uzaklaştırma cezası vermiş. Tamam, onu anladık. Savcı da doğru bir karar vermiş o an için orada. Ama sonuçta zaten önce size doğrultulduğunu düşünüyorsunuz ya bu silahın. Demek ki sizin düşmanınız. E oradaki Feyzullah da henüz ölmemiş. Siz de görmediğinize göre size silah doğrultanı ne yapar ne eder Feyzullah'tan onun ismini alırdım ben.
Ben savcı beye düşmanım ismini söyledim zaten. Bize sıkan şu şahıs diye.
Siz kimi söylediniz?
Hasmım var, Mehmet Durmuş sıktı dedim ben.
Net olarak bunu söyledim.
Mehmet Durmuş sıkmış dediniz.
Evet.
E tamam, Mehmet Durmuş sıkmışsa Feyzullah'la niye konuşmadınız o zaman? Feyzullah da onların ismini verdi.
Feyzullah vurulmadı diyor. O zaman benden sıkıldı, ben kaçtım diyor. Çıktığında yaylaya Feyzullah niye aramamış?
Kim aramadı ablam?
Sağlam mı değil mi diye.
Arama kayıtlarına baktım mı? Kaç defa aramışım? Konuşmamış mıyım?
İşte.
Baktınız mı orada yani? Herkes kafasına göre bir şey konuşuyor. Bakın sorun yani benim arama kaydıma bakın kaç sefer aramışım yaylaya çıkana kadar.
Konuşuyor.
Açana kadar telefonu.
Şimdi kimmiş beyefendinin dediği Mehmet Durmuş?
İsmail arayın, ulaşın. İsmail'e de ona ulaşamadın mı?
Hı. Tamam, Mehmet Durmuş. Ulaştınız mı Mehmet Durmuş arkadaşlar? Heh.
Babası. Babası.
Aha. E tamam, siz sonra gittiniz mi ona ya da birini gönderdiniz mi?
Babası.
Sen niye beni vuruyorsun? Şimdi bu sizin Durmuş'la aranızdaki problem ne Mehmet Durmuş'la?
Mehmet Durmuş'un oğlunu, Mehmet Durmuş bana silah sıktı. Daha öncesinde.
Ne zaman? Daha öncesinde.
Bu on yedi on sekiz sene önce.
on yedi?
on yedi on sekiz sene önce.
on yedi on sekiz yıl önce o size silah.
Aynen silah sıktı, yaraladı.
Ha.
Cezaevine girmedi, nezarette dahi yatmadı. Savcılık ifadesini aldı, direkt saldı.
Ha, neden?
Öyle bir şey oldu, bilmiyorum. Ben de anlamadım.
Yani onun sizi vurduğu netleşmedi diye mi?
Netleşmedi değil, ben net görüyorum adam ayna gibi, şu araba gibi karşımda duruyor bana sıkarken.
Ha, siz görmenize rağmen
Ben bu şekilde, aynen bu şekilde anlattım, beni böyle böyle bu adam vurdu. Adam oradaki kovanları topladılar, dedi ki avcılar sıktı bunu. Benim haberim yok dedi. Bir gün nezarette dahi yatırmadılar adamı.
tamam.
Ondan sonra saldılar bu adama. Aradan çok bir zaman geçmeden benim kardeşim de onun oğlunu vurdu. Ama bu öldü.
Onun, sizin kardeşiniz de onun oğlunu buldu.
Evet. Şimdi bu öldü. Oğlu öldü. Ondan sonra biz bu adamla husumetliyiz. Böyle bir olay var.
Antalya'da kan davası mı sürdünüz ya?
Ondan işte bizim, benim biraderi, ondan bunu be, bu mahalleye getirme diye ondan uyarıyor o Mehmet Durmuşlar. Kaç sefer.
Yani bir gizli saklı
E, benim de
Hmm.
olayımız yok. Her şey açık net konuşalım.
haberim yok diyor goya bu.
E tamam.
Niye haber olmasın ki?
Sizin kardeşiniz peki onun oğlunu ne zaman vurdu?
Demez mi bizim?
on altı on yedi yıl. on yedi olması lazım.
Ama on altı on yedi yıl geçmiş, hala devam ettiriyor muydunuz o hasımlığı?
E, e, eder, eder, etmez.
Ediliyor tabii.
He?
Etmez mi? Bunlar da eder.
Yakında mı oturuyorlar onlar da?
Aynı köydeyiz. Aynı köy.
Aynı köyde, aynı köyde. Feyzullah abinin evinin bu tarafında, yani arabanın gördüğümüzün şu tarafında.
Tamam, o zaman şimdi bu Durmuşlar da Feyzullah'ın sizinle mi konuşmasını istemiyorlardı?
Öyleymiş.
Feyzullah'a mı diyorlardı Muhammed'i buraya getirme diye?
Hı hı, hı hı, evet.
Feyzullah da nereye götürüyordu Muhammed'i?
Feyzi'yi evinin yanına indirmeye götürüyordu. Geziyorlardı, tozuyorlardı. İçki neyse, ne yapıyorlarsa akşam bunu oraya indirip gidiyordu. İçkili geliyorlarmış, bir de silah sıkıyorlarmış. Adam da haklı. Çocuğu ölmüş. Oradan silah sıkmanın alemi ne?
Silah işi yok, silah işini bırakın.
Niye
Niye silah
Bırak
olmasın be?
sıkıyordunuz?
silah işini. Silah sıkan.
Mervan'ı Mervan'ı bağlayın.
Bırak silah işini.
Ço- o büyüktü biraz.
Silah işi diye bir şey yok, öyle yok. Öyle yok.
Kızını bağlayın konuşsun.
Ben orada bu adamın evinin önünde bir gün silah sıkmadım orada.
Mervan'ı görme ihtimali bile var.
Feyzullah abinin evinin önünde bir gün silah sıkmadım, yemin ederim. Yok öyle bir şey.
Sıktılar mı? Sen evde yaşamıyor musun Ülger?
Da sen, söylese
Söyle.
İşte
Evet
Ülger.
He?
sıktılar.
sonuçta Ülger.
İşte biz köy...
Sıktılar sıktılar evet.
Ben sıkmadım abla.
Sıktılar.
Bak o,
Evet her.
Ben sıkmadım.
olay olduğu gün silah sıkılmış, duymuş bak çocuk, bunun büyük kız. Bak her gün gelip sıkıyorlar. Ondan, onlar sıkıyordur gene, babamla Muhammed sıkıyordur diye dikkate almamış çocuk. Öyle dedi.
Ha, onlar her gece sıkıyorlar diye bu son böyle silahlı saldırıda çıkıp bakmıyorlar artık.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl olsa onlar.
Bakmamış. Hani bakmamış.
E siz de nasıl muhtarla muhtar azasısınız abicim?
Bakmadım dedi çocuk bize.
Öyle bir şey yok ablam. Öyle bir şey yok.
Yok nasıl yok be?
Öyle bir şey yok.
İşte kadının yüzü, işte kadının yüzü.
E Ülger'in duydu. Ülger yalan mı söylüyor?
Evet sıktılar.
Peki o gün niye çıkıp da bakmamışlar? Günde her gün sıktıklarına bakıyormuş da. Misal konuşuyorum, onu
E hayır, hep,
Bak, baktığını görüyor muydun?
duymuşlar da. O gün niye bakmamışlar?
hep sıkıyoruz diye bakmamışlar.
Ya içkili insan yanına çocuk nasıl çıksın?
Olur mu ya?
Bu kadın zaten kendini ifade edemiyor.
E gece saatte üç yani, şimdi siz üçe kadar feneri nerede söndürdüğünüz bellidir. üçe kadar da millet sizin ne yapıyorsunuz sürekli camdan bakacak da hali yok yani.
Benim demek istediğim o değil.
Hayır bir de evde de bir yatış saati var yani.
Benim demek istediğim o değil. Benim anlatmak istediğim ne?
Otellerde bile bir giriş saati yani en azından çıkış saati var yani.
Hani her gün her gün evinde sıkıyormuşuz. Her gün evinde niye? Hani ben anlatıyorum, orada benim düşmanım var. Adam evinde her gün mantık kabul ediyorum yani. Her gün taka taka silah sıkmam. Öyle bir şey var mı ya?
Her gün, her gün, belki her gün olmayabilir ama bazen içip geldiği zaman
Nerede köyde kim var?
Ablam yapma ya.
sıkıyorlardı. Biz de gene öyle silah sıkıldı sandık dediler.
Hadi bulun.
Biz öyle duyduk. Biz kendimiz orada yoktuk.
E Ülger Hanım sen gördün mü silah sıktıklarını?
Silah sıktıklarını gördüm. Her akşam içip geliyorlardı.
İçip geliyorlardı.
Evet.
Kocasını çıkarayım yukarı. Bak sana de bir şey, bir insan huran, bir insan silah sıkar gel çıkalım yukarı bu orada şey etme dermiş. Bana bir şey olmaz dermiş işte içkiliye. Kendi anlattı bize, biz kendimiz bir şey görmedik.
Evet doğru.
Ülger'cim anlatsana ne olduğunu bebeğim. Heh, anlatsana,
Anlat, anlat.
Anlat güzel.
heyecanlanma, anlat.
Her akşam arardı. A- aradığında da eşim her gün giderdi muhtarla beraber.
Hı.
Geceki saatte gelirdi. Ba- bazı hiç gelmediği günler olurdu. Bazı bir ayda gelirdi, iki ayda gelirdi.
Feyzullah mı?
Evet, ikisi bir giderdi.
Nereye gidiyorlarmış?
Bilmiyorum.
Bir gün evine gelmedi adamın gün yoktu. Bir gün. Sabaha yakında olsa
Ha,
Ya o iki ayda, üç ay o kadar da.
evine geliyordu. Bu adam madem ki bir ay değil, bir gün evine gelmedi diye bir Allah'ın gülü şahitlik versin. Ülger ablam, yengem hariç. Bir Allah'ın gülü.
E karısından daha iyi kim bilecek?
Biz... Ablam yok öyle bir şey ya. Yok öyle bir şey ya. Öyle bir şey.
Bir ay eve mi gelmiyordu?
Öyle bir şey var mı ya?
gelmiyordu. İkisi bir giderlerdi. Her gün akşam arardı.
Öyle bir şey var mı ya?
Geç saatte. on birde on ikide arardı. Eşim de her gün giderdi. Ben gitme derdim. Bir şey olacak derdim. Bana bir şey olmaz derdi. Her gün çağırırdı. Her akşam. Geç saatte.
Olay olacağından bir gün iki gün evveli bunu da gece gelip işkili geldiği zaman balkona çıkarmış, çağırmış, kaldırmış, balkona getirmiş. Bak demiş, benim başımda büyük bir olay var.
Benim başıma bir iş gelirse bu çocukların peşini salma demiş. Bu olay neydi Muhammed, bunu biliyor musun sen? Bu aranızda konuşmuşuz da bu üçünüz bir yerde Allah rızası için bak söyleyin.
Hangi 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 balkona konuşuyoruz?
Feyzi'nin evinin önünde karıya demiş, karıya.
Canım hangi balkonun ne önemi var?
Karıyla konuşmuş, karıyla.
Balkonun hangi balkon olduğu önemli değil, söylediği önemli.
Fe, Feyzi'nin evini, karıyı kaldırmış gece siz geldiğinde.
Söylediğini alalım da.
Benim başımda bir olay var, büyük olay, başıma bir iş gelirse çocukların peşini bırakma demiş. Bu olayı sizin bilmeniz lazım. Neydi bu olay aranızda? Hani Feyzi'nin bildiği olayı sizin de bilmeniz lazım.
Şimdi işte ben onu merak ediyorum.
Bir arada gelin.
Ben zaten sen dün böyle konuştun, şartlasın bunu ondan geldim. Şimdi benim bilmediğim olayları siz nasıl biliyorsunuz? Adam bana bir şey anlatmadı.
Ya biz karısı, biz karısından duyuyoruz.
Biz bir gün bir gün bu karısını kızını kaldırıp da biz sabah yakın gece gelip de üçte dörtte karı kaldırmaz, kız kaldırılmaz. Geliyordum ben adam indirip dönüp gidiyordum.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.